Şimdi basit bir soruyla titreşim periyodunu bulmayı öğrendik. Çıkmış sorularla meseleyi genişletelim. Şöyle bir soru 85 yılında çıkmış. Yatay düzlem üzerinde bulunan ve kütlesi M, yarıçapı R olan bir disk var. Yay sabiti K olan bir yaya bağlanmış. Bu diskin yapacağı hareketin titreşim periyodunu bulunuz diyor. Soru bu. Ama şunu da demesi lazım. Disk kaymadan yuvarlanarak gidiyor. Yuvarlanıyor. Bunu demesi lazım. Yani şurada bunu yuvarlandıran da bir sürtünme kuvveti var. Öteki türlü zaten normal bir, yani yuvarlak olmasının bir anlamı kalmıyor. Gidip gelme hareketi yaparsa normal 2 pi Mustafa Kemal olurdu. Ama burada bir de sürtünme var. Tamam. Şimdi yani yuvarlanarak gidiyor. <clears throat> Şimdi biz bunu iki bakış açısıyla da çözelim. Esas iş güç enerji bakış açısı daha iyi ama ben denge noktasından mesela x kadar çektiğimde şu disk için dinamik bakış açısıyla çözüyorum. Şu tarafa doğru bir yay kuvveti var hocam. Bir de şu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti var. Yani bu cisim için ben F net eşittir ma yazarsam Fy eksi F sür eşittir ma derim. Bir de tabii denge bozuluyor, bir de tork oluşuyor değil mi? Yani şu sürtünme kuvveti O noktasına göre bir tork oluşturuyor. Tork formülümüzde tork eşittir I çarpı alfaydı. Yani kuvvetin oluşturduğu tork, onu şuraya yapalım. Kuvvetin oluşturduğu tork F sür çarpı R eşittir 1 bölü 2 m r kare çarpı alfa. Buradaki alfa neydi? Açısal ivme. Tabii normal ivme ile ilişkisi neydi? Mesela V eşittir W R gibi A eşittir alfa R idi. Şu anda bu kullandığım değişkenler X değil. Şu anda ben o diskin dönmesiyle ilişki kuruyorum. O yüzden R. Yani şurada ben F sür çarpı R 1 bölü 2 m r kare çarpı A bölü R yazarsam ne oluyor? Sürtünme kuvveti şurayla şu R karenin R'si gitti, şu da gitti. Yani buradan F sür eşittir MA bölü 2 çıkıyor. Tamam, bunu yazalım yerine. Fy Kx eşittir MA bölü 2 ile diğer tarafa atarsam 3 bölü 2 MA oluyor. İvme yerine de omega kare R. Tabi buradaki R'miz harmonik hareketin genliği, yani omega kare X olmuş oldu. Buradan X'ler gidince omega 2K bölü 3M oldu. Karekök içinde. Hatta buradan periyodu da omega yerine 2pi bölü t yazarsak 2K bölü 3M'den periyodu da 2 pi 3M bölü 2K olarak bulduk. Tamam. Şimdi biraz dağınık yazdım ama bu anlaşıldı. Bir de şunu bir daha söyleyelim. Bu teker yuvarlanırken, yuvarlanma hareketi yaparken kaymadan yuvarlanan bir tekerde kendi içinde şöyle bir eşitlik vardı. Şöyle bir eşitlik vardı. Sonra tekeri bıraktığımda harmonik hareketi yapıyor. Tabii buradaki genliğimiz x olmuş oluyor. Tamam, yani biz bunu şu anda dinamik bakış açısıyla çözdük. F net eşittir ma yaptık. Hocam bir de iş güç enerji bakış açısıyla çözelim. Tamam. Şimdi şurada bir diskim var. Şurada da bir yay var. Teker kaymadan yuvarlanarak gidiyor. Denge noktasından da atıyorum x kadar çektim. Tabii ilk nokta bu. İkinci noktada denge noktasına geldiğinde. İlk noktada 1 bölü 2 kx karelik bir yay enerjisi var. İkinci noktada yuvarlandığı için bir 1 bölü 2 mv kare var. Bir de 1 bölü 2 dönme kinetiği var. I W kare var. Enerji dönüşümü yaparken hocam burada sürtünmeden dolayı ısı açığa çıkar mı? Yok. Kaymayan cisimlerde burada sürtünme bir iş yapmıyordu. O yüzden, çünkü bir bağıl hareket yok. Sürtünme kuvveti bir yol aldırmıyor. O yüzden ilk enerji kaybı yok. İlk enerji son enerji eşitliğini yazdım. Yani 1 bölü 2 kx kare 1 bölü 2 m v kare artı I yerine de 1 bölü 2 m, tabi bunun kendi yarıçapı bu. 1 bölü 2 m r kare w kare yazarsak ne oluyor? 1 bölü 2 k x kare 1 bölü 2 1 bölü 4 3 bölü 4 mv kare oluyor. Tamam. Hatta şimdi 1 bölü 2 kx kare 3 bölü 4 m, hız yerine harmonik harekette omega x yazarsak omega kare x kare yazıyorum. Şu x kareler gidiyor. Gene omega 2k bölü 3m periyotta 2 pi 3m bölü 2k olarak bulunuyor. Yani video uzamasın diye biraz hızlı gidiyorum ama bir karışıklık oluyorsa gençler eleştirilerinizi alta yazın. Bir de şimdi sayfada çok bir video yok ama ileride gün geçtikçe birikim artacak. O zaman bir karışıklık olabilir. Ben konu bazlı bir konu seçiyorum, 5-6 soru çözüyorum. Hani düzenimizle ilgili de önerilerde bulunabilirsiniz. Görüşmek üzere gençler, hoşça kalın.